Selamlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün enfes bir çorba yapacağız birlikte. Erzincan çorbası yapacağız. Bunun için malzemeler soğan, yarım yemek kaşığı salça, galeta unu, bir tatlı kaşığı diyelim. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, 2 tatlı kaşığı nane, gene biraz tuz, 100 gram da kıymamız var. 2 yemek kaşığı tereyağımız var. 3 yemek kaşığı unumuz var. 4-5 diş sarımsağımız var. Arzu ederseniz sarımsakları biraz daha az kullanabilirsiniz. Ve 750 gram da yoğurdumuz var. Şimdi yapım aşamasına başlayalım bakalım hep birlikte. Tenceremize biraz sıvı yağ ekliyoruz. O da bir yemek kaşığı kadar diyelim. Evet, bunun için biraz soğanı katıyoruz ve kavuruyoruz. Şimdi şunu birazcık kavurmaya bırakıyoruz. İyice pembeleşene kadar kavrulacak bu. Bir damlacık daha sıvı yağ ilave edelim. Evet. Bunu şimdi şöyle kapağını kapatalım. Gelelim şimdi Erzincan çorbamızın köfte yapılışına. 100-150 gram kadar yani kıyma da alabilirsiniz. Hani ben bir avuç kadar, şöyle bir avuç kadar aldım, göz ayarı. Biraz tuz, biraz karabiber, bir tatlı kaşığı da galeta unu ilave ediyorum. Ve şöyle azıcık bir yoğurma işlemi yapıyoruz. Yoğurduğumuz kıymadan şöyle küçük küçük köftecikler yapıyoruz. Ben iki parça yapıyorum. Evet, çorbanın köfteleri de hazır olmuş oldu. Bu çorba Erzincan çorbası. Bir arkadaşımda yemiştim. Ve gerçekten tadı mükemmel. Denemek isteyenler lütfen denesinler, bayılacaksınız. Bu arada kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız, beni desteklerseniz çok ama çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Evet, soğanlarımız bu şekilde kavruldu. Şimdi yarım yemek kaşığı diyelim.
Hemen salçamızı koyuyoruz. Hemen üzerimize suyumuzu ilave ediyoruz. 1,5 litre falan. O kadar. 1,5 litre suyumuzu ekledikten sonra bir 15-20 dakika kaynamaya bırakıyoruz. Evet, şimdi yoğurdun içini hazırlıyoruz. Bunun içinde bu 5 diş sarımsağı eziciyle geçiriyoruz. Evet, bir de 3 yemek kaşığı unumuz var. Onu da ilave ediyoruz. Sonra bir tel çırpıcı yardımıyla onu güzelce eritiyoruz. Yoğurdumuzun tadı özellikle ekşi yoğurt olursa daha güzel olur. Tatlı yoğurt kullanırsanız muhakkak çorbanızın içine yarım ile bir limon sıkmanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi yaptığımız köfteleri aktarıyoruz. Şöyle 5 dakika kaynarı veriyoruz. Köfteler azıcık şöyle bir kendini salıversin şurada. Şimdi bu çorbamızı şimdi yoğurdumuza ilave edip hemen ılıştırıyoruz. Çünkü yoğurdu eğer direkt dökersek çorbamız kesilir. Maksat ki çorba ılıştıralım. Evet, ılıştırdığımız çorbayı ilave ediyoruz. Hemen şöyle bir karıştırıyoruz. Bir de bir avuç erişte koyuyoruz şimdi. Evet, şöyle üstünden bir gezdiriyoruz bir avuç kadar.
2 yemek kaşığı tereyağı. Tereyağı ilk önce bir erimesi lazım. Evet, tereyağımız eridikten sonra bir tatlı kaşığı pul biber. Hemen altını bir kısalım. Evet, 2 tatlı kaşığı da nane ilave ediyoruz. Hemen şöyle bir karıştırıp naneler yanmadan hemen ocaktan alıyoruz. Çorbamıza ilave ediyoruz. Şimdi tuzu ilave ediyoruz. Evet, yoğurdum, ekşi yoğurt kullandım ama az bir şey de limon ilave edeceğim. Bir 10 dakikada böyle kaynatacağız. Çorbamız hazır olacak. Çorbamız bu şekilde pişmiş oluyor. Şimdiden yapanlara, herkese afiyet olsun. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.